Ya Mustafa bu şekilde yaptığın zaman dökülme riski sıfır diyorsun değil mi?
Sıfır.
Ne diyorlar?
Ağzı bu çuval ağzı dikme gibi bir şey işte.
Bunun bir adı var mı?
Yerden atsan dökülmez. İp, ip.
Dökülecek, dökülecek.
Ha bak.
Dökülecek yeri mi kaldı? Baksana bir, ha.
Bak bak. Ortasını büzdük ya şimdi. Şimdi zaten sıktığı zaman ne olacak? Adam içine koysan boğulur.
Vallahi öyle.
Ha. Adamın içine koysan boğulur böyle. Tamam bunu at. Yuvarla. Dağdan bayırdan yuvarla.
Kamil Başkan.
Hiç korkma.
Kamil Başkan'ın buluşu. Kamil Başkan.
Ben bunu 84'te Bolu'da gördüm. Patates ağzı diyorlardı. Patates çuvalı.
Bunu karıştırma işte.
Hiç unutmadım.
Ben buldum ya.
İcat bunlar, icat. Hemen alıyoruz çomağını. Ucunu sivrilten daha iyi olur şöyle. Hemen tıkır tıkır. İpler çürümediği sürece <coughs> bunun ağzı açılmaz.
Şuna bak.
Ya çuval çürüyecek ya ip çürüyecek. İkisinden biri.
Ondan sonra taş kese çıkartıyor, yerden çıkartıyorlar ya.
Bunda geç.
Olsun. Bir şey olmaz.
Oradan mı bunda?